Farklı bir milat oluşturmaya çalışıyor. İzmir'in kurtuluşunun yüzüncü yılı bu aynı zamanda bir kurtuluş ve bir kuruluş tarihidir. Bu ülkenin işte Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde işte aydınlık yarınlara adım attığı ilk gün. Aga hayırdır ya? Ben İzmirli değilim. İzmir'in kurtuluşu benim niye bu kadar gündemime oturuyor? Yanlış mı düşünüyorum? Yani hani bir ilin, şimdi bak yirmi dokuz Ekim olsa dersin ki bu Cumhuriyet'in ilanıdır. yirmi dokuz Ekim bunu yekün anlamda seksen bir ili ve yurt dışında dahi olsa bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını alakadar eden bir konudur. Veyahut da da işte on dokuz Mayıs olsa, yirmi üç Nisan olsa, otuz Ağustos Zafer Bayramı olsa, bunların hepsi bu milletin yekün olarak birlikte kutladığı, birlikte bir anlam yüklediği tarihlerdir. dokuz Eylül, dokuz Eylül niye? Mesela bir Konyalı için niye önemli olsun dokuz Eylül? Bir Yozgatlı için, bir Diyarbakır için niye bir önemli? Yani birileri çok affedersin bir taraflarından yeni bir milat, yeni bir kahramanlık destanı mı oluşturmaya çalışıyor?